Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yiğit. Bugün sizlerle birlikte modlu Minecraft oynayacağız. Ama telefondan oynuyorum çünkü güncellemek için silmiştim. Tablettekini geri yükleyemedim. Şimdi yeni bir dünya oluşturacağım. Evet arkadaşlar, modları kurdum. Ee, bir silah modu, bir çanta modu, bir de e, bir tane zombi modu e, indirdim arkadaşlar, yeni kurdum. Ee, oluşturması biraz fazla uzun sürecek. Çünkü modlar biraz kaliteli. Birazcık. Silahları falan yapınca anlarsınız zaten. Ee, silahlardan zaten ne kadar kaliteli olduğunu anlarsınız. Evet arkadaşlar, dünyayı oluşturdum. Oyun birazcık kasabilir. Bazı hatalar olabilir. Modlar biraz fazla kaliteli çünkü. Git zombi, git. Arkadaşlar bu ne ya? Ben oyuna başlamadım bile. Bu ne? <coughs> Geber zombi, yok ol. Çok fazlalar. Kaçmam lazım. Daha şimdiden böyleyse. O ses neydi ya? Çok fazlalar arkadaşlar. Baksanıza üç dört tane zombi var. Ama bir tane kamp buldum. Hey gidin bari şimdi gidin ya. Hey, ölüyorum. Ölüyorum. Öleceğim. Öldüm ya. Neyse, kamp uzakta değildir. Yakındadır. Evet, gördüm orada. Bir de bu e, <laughs> mod, zombi modunu kurduğuma pişman oldum ya. Çok fazla yaratık var. Neyse buradan hallederim. Buradan. Yukarıdan yukarıdan. Odun bile toplayamadık arkadaşlar yani. Baksanıza. Yani. Normal bir ev yapmayı da düşünmüyorum ben. O arkadaşlar blokları bile kırıyorlar ya. Modu, modu kurduğuma pişman oldum. Oha ya. Baksanıza arkadaşlar. Öf ya, bu neymiş? Bir rahat bırakmadı şu zombilerde ha.
Ne zor modmuş arkadaş. Oyunu resmen hardcore zorlukta gibi yaşatıyor oyunda. Mod kurduğuma pişman oldum ya. Hop hadi git buradan. Hop. Bakalım. Hadi bunu yenmemiz lazım arkadaşlar. Bayağı zor bir mod olacak bu bizim için. Hop hadi hadi vuramasın. Vurdum. O vuramadan ben vurdum ona. Ee, bizim için biraz fazla zor olacak arkadaşlar. Bu mod, bu zombi modunda öyle enfekte olma falan yok. Onun için rahatsız. Yani yok diye biliyorum. <laughs> Varsa da işimizin zorluğu iki yüz bin kat daha da artmış olacak. Şimdi kamp yakınlarda bir yerlerde. Evet burada kamp. Şu yatakları alalım. İkisini de. Direkt sandığı kıramadım ya. Arkadaşlar çok fazla zombi var yani. Oraya silah milah bir şey yapmadan gidemeyiz. Ben iki tane daha kırdım. Bir de bunun yerin altına inip taş alması falan da var. Çok zor olacak ya. Modları kurduğuma pişman oldum şu an. Yani birkaç blok yukarı çıkabilmek için blok kırıyordum, onu da yok ettiler yani blokları. Neyse blokları yok edemediler gerçi doğru. Hop, neyse tamam arkadaşlar. Öf ya, modları indirdiğime pişman oldum. Yine bu ya, yine bu. Çok zor bir şey olacak bu. Çok zor bir mod olacak. Zehirledi, zehirliyor. Zehirliyor, zehirliyor. Git, git, uzak dur, git. Zehirliyor. Zehirliyor. Uzak dur benden zehirleyici. Koşucu da var ya, bir de koşuyor resmen. Bulantı efekti verdi ya bir de. İşim iki kat zorlaştı. Ne zor modmuş arkadaş ya. Yok olmuyor oradan da. Ee, şurayı şöyle kırıp şununla kapattım. Oh. Tamam. Tamamdır. Onlar orada durdukları sürece sıkıntı yok bizim için. Ama şuralardan arkadaşlar birazcık uzaklaşmam lazım. Ya, buralara müzik falan koyamıyorum. Hangisi telif hangisi değil. Bilmediğimden. Neyse. Şuradan şöyle. Tamam.
Şuradan hemen acilen bir tane kazmayla kılıç yapmak zorundayım. Ne kılıcı yapmazsam olmaz zaten. Böyle uçanlar var bir de. Yani diğerleri yetmez gibi yetmezmiş gibi. Geliyor hadi. Öldürebilirsem çok iyi arkadaşlar. Hadi ah be, vururdu, vurmayı başardı ya. Hop hadi. Eğilince yukarı uçurtuyor. Hadi. İndirdik be, yes be, indirdik. Ay, hayır ya, crafting table orada kaldı. Neyse, acilen kaçmamız lazım buralardan arkadaşlar. Çok tehlikeli yani, yerin altına falan girmemiz lazım. Aşırı zor. Kaçamıyorum. Çok zor. Neyse arkadaşlar, en azından zombiler böyle atlayamıyor. Yani inşallah atlayamıyordur. Hadi. Tamam, yeni bir çalışma masası üretmek zorundayım. Yapamıyorum. Odunum yok. Bir tane bile kalmamış. Bu biraz fazla zor olacak. Yapamıyorum çünkü hiçbir şey. Zombiler her şeyi yapmamı engelliyor ya. Şuradan iki üç tane alayım da yeter arkadaşlar o. Bu arada arkadaşlar böyle şey yapmıyorum. Geçmiyorum buraları ama eğer ki böyle sıkıcı oluyor diye düşünüyorsanız orada bir şey var. Orada bir bina var. Orada bir bina var. Hop hadi gel bakalım. dört beş vuruşta ölü indiriliyor, indirebiliyoruz arkadaşlar tahta kılıçla. İleride netherite falan olunca daha basit olacaktır ama arkadaşlar şu ileride denizin ötesinde bir bina var. Gördüm az önce. Denizin ötesinde bir bina vardı. Şu ileriye doğru gitmiştim. Orada bir yerde bir bina vardı. Oraya girmemiz lazım. İyi loot çıkar oradan. Çok iyi malzemeler çıkacağına inanıyorum oradan. Az önce vuruyordunuz. Ne oldu? He? He? Şimdi kılıcım var. Vuramıyorsunuz. Kılıcım kırılacak. Ölmedi hala. Allah'ım yarabbim ya. O iki tane, iki taneler, iki taneler öldüremem. Kılıcım kırılacak, öldüremem. İmkanı yok. İmkanı yok. Ben bunlardan kaçmam lazım. Arkadaşlar ben taş eşyalar yapınca şey yapmaya çalışacağım. Yavaşlık verdiler. Yavaşlık çok kötü. Hadi bit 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 yavaşlık bit hadi. Hadi. Yarım saatlik mi yavaşlık verdi, bu ne? Heh. Arkadaşlar bir de bu zombi kıyametinin içinde bir de yemek bulmamız lazım. Yani hayvanları falan da dönüştürüyorlar. Aha elma. Çok iyi. Elma bulduk. Yani envanteri koruyu açmasam şu an Sinirden patlamıştım. Bildiğimiz patlamıştım yani. Neyse. Heh, kule. Kule gibi bir şey orada. Karşı tarafa geçmem lazım benim. Oraya geçmezsem olmaz yani. Arkadaşlar daha taş eşyalar yapamadık. Video dokuz dakika oldu ya. Ee, bu bayağı uzun sürecek bir seri. Yüzebiliyorlar bu arada. Onun için biraz hızlı olmam lazım. Yüzebiliyorlar. Mesela o asker zombiler. Asker zombiler direkt. O kuleden gelmişlerdir herhalde. Bilmiyorum. Bunun fark-, farklı bir versiyonunu indirip oynamıştım ben önceden. Ee, ama hiç böyle değildi yani. Onu ben, e, kuzenimle oynamıştım ama hız verdi de ben niye koşamıyorum? Heh. Tamam, iyi hız verdi. Hız iyi. Hız bayağı iyi. Oh. Şöyle hızlı hızlı gidelim. O binaların içinden de çıkabilir bu zombiler. Ne? Ne yapacakları hiç belli değil diyecektim. Yine bunlardan bir tanesi çıktı. Bir de arkadaşlar bunlar kapıları kırmayı çok seviyorlar. Arkasında yani herhangi bir şey olmasa bile kapıları kırıyorlar istedikleri için. Yani sırf canları istedikleri iste, istiyor diye kırıyorlar kapıları. Az önce gördünüz zaten. Baksanıza arkadaşlar uçuyorlar resmen ya. Yani biz burada nasıl hayatta kalacağız onu hiç bilmiyorum. Geliyorlar, geliyor, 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 geliyor. Koş, koş, kaç, koş. Kaç. S dört kullanamıyormuş diye. Ben biraz kaçmam lazım. Biraz değil, bayağı. Yani yerin altına bile giremedim daha. Yani zombi moduna indirdiğime pişman oldum. Yani en baş için tabanca güzel olabilirmiş aslında. Tabanca alsaymışım. Bu, bu kadar zor olacağını bilsem bir tabanca falan bir şey alırdım. Hadi yes be. Başardık. Arkadaşlar çok karanlık. Hiçbir şey göremiyorum. Siz de göremiyorsunuz. Hatta siz daha çok göremiyorsunuz. Onun farkındayım. Ben şuradan taş toplayıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar kömür buldum. Hemen şu iki taneyi kazayım. Şey, hemen meşale yapayım. Çok karanlık burası. Hop. Şöyle oh be. En azından önümüzü görüyoruz arkadaşlar. Neyse üç tane olmuş. Hemen taş, taş e, şeye geçebiliriz kazmaya.
Şöyle. Tamam, baltayla kılıç. Ay, tamam. Şimdi şuradan e, bir tane kılıçla bir tane fırın yaptık. Onuncuyu da alınca bir e, ben bir yirmi tane taş toplayayım ya. Bu kömürler de bitmedi ya. Evet arkadaşlar, ben bir yirmi tane falan taş topladım. Eşyaları falan yaptım. Bir tane daha toplamam gerekiyor. Hemen şuradan gelip toplayayım. Şöyle şurayı da merdiven gibi yaptım. Tamam. Şurada bir şey donmasın diye zombi zombi, zombi zombi. Şöyle az bir şey daha topladım. Tamam, bu yeterli. Ee, şöyle şuradan takılıyor. Tamam. Buradan böyle geldik. Bir tane fırın yapalım. Şöyle fırın yaptık. Oh. En azından fırın yapabildik arkadaşlar. Şimdi bir bakalım neler yapabiliyoruz. Şuradan. Şimdi arkadaşlar ilk hedefimiz silahla e, mermi yapma masası olacak. Silah yapma masasını biraz daha ilerleyince yapacağız. Şimdi sırt çantası falan da yapacağız da. Çok işimiz var. Şimdi ben şuraya gidip bir uyumayı deneyeceğim. Tamam. Tamam, uyuduk. Sabah olunca da yanmıyor yani zombiler. Şöyle. Şimdi sabah oldu, daha güçlüyüz en azından. Şimdi upgrade olmuş bir şekilde çıkıyoruz yukarıya. Çıkacağız yani. Şimdi hiçbir şey göremiyoruz. Ben şuradan bir çıkıp geliyorum. Arkadaşlar çıktığım gibi bir zombi sürüsünün e, saldırısına uğradım. Evet hadi koş. Koşsana bir karakter. Bulantı ver diye. Neyse. Böyle değişik oluyor ha. Şimdi geliyorlar arkamızdan. Arkamızdalar. Şu bulantı efekti bir geçse. Heh. Şöyle. Hop zaten taş kılıçla yok, az öncekinin canı azmış. Tek atıyoruz diyecektim. Az öncekinin canı azmış. Bir de şu bulantı efekti de olmasa daha iyi olacaktı işte. Şu bulantı efekti çok kötü. Bayağı sarsıyor yani.
Hadi hadi. Yerde sürünen biraz fazla hızlı. İşte şimdi de koşamıyoruz. Daha ileride değil miydi ya? Ha yok, yavaşlık vermişti. Zombiler. Heh, tamam. Oldu. Şöyle ilerleyelim. Hop, şu zombiyle karşılaşmıştık buraya gelince. Şöyle bulantı efekti geçse daha iyi olacak da. Arkadaşlar bayağı zorlu olacak bu seri benim için. Bir kalkan yapana kadar veya okla yay. Ya en azından şu arkam peşimdeki zombilerden bir kurtulsam. Oh be, sonunda bir soluklanabilecek bir yer buldum. Şu elmalardan yiyeyim bari. Oha ya, bunlar ne böyle? Hala peşimdeler. Korktum ya. Bir anda böyle ses gelince bir anda çat diye. Hadi hadi geber, vurmuyor. Koşma tuşuna basıyorum. Herhalde karakter kaçmak istiyor. İndirdim bir tanesini de, şu uçuranlardan var ya. Uçan şeylerden. Vuramıyorum da. Heh. Yaprak kapattı. Üstüne heh. İndirdim. En azından bulantı verdi. Yavaşlık vermedi. Bunlar hep malzeme diyecektim. Bu tazı gibi koşan zombiden geldi. Baksanıza ya, resmen tazı gibi koşuyor ya. Zombide ne var? Hız iki falan mı var? Bunlar roket atar atsak anca ölür ya. Yani başlangıç için bir tane tabanca en iyisi olurdu bence. Baksanıza şunu zombilere. Oho. Arkama da bakamıyorum ki. Bakayım.
Aynen. Çok fazlalar. Onlardan biraz uzaklaşıp, bayağı bir uzaklaşıp yukarıya çıkıp bir platform oluşturmam lazım kendime. En azından benim peşimi bıraksalar bari ya. Ha bir de köpek de geldi. O. Şu köpek zombiden de geldi. Yani başlangıç için bir tabancayla dört mermi. dört mermi dediysem yani dört tanecik kurşun değil. dört altmış dörtlük mermi. En doğrusu olacaktır bence. Mermi dediğim de bu silah modunda öyle şey yok, hani şarjör yok. Direkt şey oluyor. Mermi oluyor, oradan gidiyor tüm. Mesela otuz mermi gideriyorsa altmış dörtten otuz dört tane kalıyor bir mermi değişiminde. Arkadaşlar baksanıza ya, çok hızlı koşmuyorlar mı sizce de? Ha, tamam. Hazır sakinken şuradan şöyle yukarıya doğru çıkayım. Oha ya, tırmanabiliyorlar. Tırmanabilen zombi mi olur? Gel buraya vuracağım. Ha, iki vuruşta öldü. Şöyle yapıyorum arkadaşlar. Böyle yapınca tırmanamazlar. İnşallah yani. İnşallah tırmanamazlar buraya. Şu yukarıdan gelenler var sadece şimdilik. Onlara da hallederiz artık. Oha ya, bu ne? Yok, böyle olmaz. Yok arkadaşlar, buradan kurtulamayız. Yani yok, buradan kurtulamayız. Aa, crafting table'ımı gördüm. Bloğum da yok ki. Bloğum olsa hadi neyse de. Aşağıda biriken zombiye bak, baksanıza ya zombilere. Kaç milyon tane var. Şu an az var gibi de çok var gibi de atlasam mı atlamasam mı karar veremedim bir. Dediğim gibi ya yer altına yerleşeceğiz ya da gökyüzüne bir ev yapacağız arkadaşlar. İkisinden birisi artık.
Şimdi ben buraya geldim. Yani buraya toplandılar. O zaman ben buradayken bir anda, şimdi hepsi şu an burada ya. Ben koşmaya basıp şunu bırakıp hızlıca böyle koştursam, sonra da şuradaki ağaç mesela ben koşarak yok, oraya yetişmez. Şöyle bir kule yaparsam aslında buradan orası da şuradan blok blok bir şey de koyayım. Şöyle. Ya şu ağacın üstüne çıksam rahatlayacağım ya. Ay, hiç riske atamam. Şuralara doğru bloğum var da. Hiç riske atmayacağım arkadaşlar. Bu ağacın tepesine yerleşeceğiz artık bir süreliğine. Şöyle şuraları da şöyle yaptık. Tamam. Odun kısmına ulaştık arkadaşlar. Böyle bir yeni bir ev yaptım. Şimdi şuralardan falan odun falan da toplayacağım. Bunlar tırmanabiliyor, blok da kırabiliyor. Nasıl bir şey olduklarını da anlamadım. İyi, en azından artık saldırıya uğramadan odun da toplayabildik. Rahat bir şekilde. Şimdi şuraları da şöyle kırdım mıydı? Çok güzel bir evimiz oldu arkadaşlar. Yani şimdilik güzel bir ev. Sonradan tabii değiştireceğiz. Daha güzel olacak da. Orası dediğim gibi sonra. Şimdi şuraları da şöyle kırıp şöyle yaptım. Ha, mis gibi oldu. Şimdi arkadaşlar şu arkadaşlar buralar böyle kırılıyor kendi kendine. Şimdi şöyle bir tavan yapalım şimdilik. Şöyle. Şimdilik böyle bir çözüm olsun arkadaşlar. Yani tavan işini çözdük gibi bir şey. Ama duvar işini ne yapacağız onu bilmiyorum artık, onu da bir şekilde halledeceğiz. Yani bu ev biraz fazla küçük gibime geliyor ama idare edeceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Yani en basit evler bile artık imkansız gibi bir şey bizim için. Benim için yani.
Şimdi şuralar kaldı arkadaşlar. Şuradaki odunları bakayım. En azından buranın alt kısmı falan var. Şöyle alayım şunları. Heh. Şuradan şöyle. Meşaleyi de şöyle koyayım da aydınlık olsun. Şuraları da tamamlayayım. Ha. Artanlarla da, artan bloklarla da şu yeri yaparız arkadaşlar. Şimdi zemini yaparız. Kalanlarla da yeterse o da, yetmezse onu da yapamayız. Yetmez. Neyse şimdilik bu, bu kadar olsun. Diyeceğim olmuyor. Şimdi burayı böyle yapsak, şurayı şöyle yapsak, diğerlerini de şöyle halletsek, ee, yok olmuyor arkadaşlar. Bizim bu duruma acil bir çözüm bulmamız lazım. Yani bir şekilde şu evi tamamlamamız lazım ama nasıl? Yani böyle odunlarla, yani ağaçların tepelerinde falan olmuyor. Yapılamıyor yani. Neyse arkadaşlar, diğer, e, diğer videoda görüşürüz.